Kung Fu şimdi dövüş sanatı olarak biliniyor.
Evet.
Kung Fu nefesin terbiyesi demek. Nefesin kontrol etmesi. Çin'de Kung Fu geliştirenler ve Nakşibendi Sufi tasavvuf geleneği. Aslında Nakşibendi var ya, Nakşibendi geleneği.
Bir dakika. Evet.
Yani bu Sufi geleneği içinde bu Kung Fu gelişti. Aslında bu tasavvuf kültürü. Ama bunu bilenler çok az.
Çin'de Kung Fu'yu geliştirenler bildiğiniz Müslüman Nakşibendi tarikatı şeyhleri mi bunun?
Evet, bu Çin'deki Nakşibendi tarikatın manevi eğitim metodu. Evet.
Allah Allah, Kung Fu'nun ortaya çıkışı.
Evet, ve hala aslında Çin'de devam ediyor. Mesela ben Japonya'da tanıdığım bir Kung Fu hoca var. Bu hoca Çin'de bu eğitimi almış, o Müslüman.
Evet.
Bu Müslüman ustası yani bu Kung Fu geleneği devam ettiriyor.
Yani bu bütün şeyleri yıktı, düşünceyi yıktı.
Evet, aslında orijinal bir Daoistler de bu Kung Fu yapıyordu ama bu kadar yani derin bir şekilde geliştirenler Çin'deki Sufiler.
Allah Allah, çok ilginç.
Çünkü onlar bu beden eğitimi, bu manevi eğitim metodu olarak çok önemsediği için bu kadar gelişti. Hatta bu Bruce Lee'nin hocaların birkaç hocası da bu Müslümandı. Ama dünyada bu Müslüman mirası olarak bilinmiyor.
Evet.
Kung Fu dese Kung Fu Panda.
Evet.
Yani bu Hollywood'daki yani bu aksiyon yani film olarak yani.
Hı hı.
Bunu da aslında bu sekülerleştirmeye nasıl söyleyeyim?